Kıymetli dostlar, herkese merhaba. Musahipzade Celal, İbnur Refik Ahmet Nuri sekizinci, Ruşen Eşref Ünaydın bu videodaki konuklarımız olacak. Milli Edebiyat döneminin tiyatrocuları, en önemli iki tiyatrocusu ve mülakat alanında kendini geliştirmiş olan ve en önemli ismi olan dünyanın birçok yerinde mülakat yapan Ruşen Eşref Ünaydın'ı işleyeceğiz kıymetli dostlar. Haydi başlayalım. Musahipzade Celal. Küçük yaşta arkadaşlar başlamıştır ve Karagöz ve orta oyununa ilgi duyan bir sanatçımız. Unutmayalım arkadaşlar, Karagöz ve orta oyununa ilgi duymuş. Bak hemen yazabilirsiniz. Kendisi zaten bir yönetmen. on beş on altı yaşlarındayken arkadaşlarıyla bir araya gelmiş ve e, konaklarda orta oyun oynamıştır. Molière'den e, birçok çeviri yapmıştır ve böylelikle arkadaşlar tiyatro bilgisini geliştirmiştir. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanı üzerine kendini oyun yazarlığına adamıştır. İlk yazmış olduğu oyunun adı da Türk Kızı adlı eseridir arkadaşlar. Köprülüler oyunu bana sorarsanız çıkabilecek en önemli tiyatrolarından bir tanesi. Köprülüler oyunu arkadaşlar Manakyan Efendi Kumpanyası tarafından oynanmış ve adının duyulmasını sağlamıştır. İstanbul Operet Heyeti'ni kurmuş ve orada arkadaşlar yönetmenlik yapmıştır. Eserlerinde tarihi dram türünden toplumsal hiciv komedisine kadar her şey vardır. Musahipzade Celal oyunları genellikle arkadaşlar töre komedisi özelliği taşımaktadır diyebiliriz. Tıpkı ne gibi arkadaşlar? Orta oyunundakiler gibi. Devam edecek olursak. Bakın sadece söylediklerimi not alabilirsiniz. Ee, neymiş arkadaşlar? Molière'den çeviriler yapmıştır. Türk Kızı adlı eserini yazmıştır. Köprülüler onun adını duyurmuştur. Tarihi dram, toplumsal hiciv, töre komedisi yeterli. Sonrasında devam edecek olursanız arkadaşlar, halk masallarından gelen aşık tipleri arkadaşlar toplumun çeşitli tabakalarından alınmış yardımcı tipleriyle orta oyunundaki karakterlerin taklitlerini aktarmıştır. Dil ve üslup bakımından titizdir. Teknik yönden zayıf ama eleştiri, hiciv, birini taşlama dediğin zaman orada komedilerini başarılı bir şekilde kaleme almıştır. Kostümlerinde de arkadaşlar titiz davranmıştır. Çünkü kendisi bir yönetmendir. Türkiye'ye özgü denilebilecek bir müzikal komedi türünün ilk yazarı olma özelliğini taşımaktadır arkadaşlar. Bir müzikal komedi türünün ilk örneğini, ilk özelliğini taşımaktadır. Lale Devri önemli bir tiyatrosu arkadaşlar. İstanbul'da kadınların tiyatroya gitmesini sağlayan ilk oyundur. Musahipzade Celal hem Milli Edebiyat'ın hem de Cumhuriyet'in önemli tiyatro yazarlarından bir tanesidir. Oyunlarından bazıları arkadaşlar Aynaroz Kadısı, Bir Kavuk Devrildi. Bunlar arkadaşlar filme çevrilmiştir.
Şimdi bakalım hangilerini bilmemiz gerekiyor. Türk Kızı'nın arkadaşlar Gülsüm'ü, Köprülerde Mehmet Avcı'yı, Avcı Mehmet'i, Lale Devri'ni bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu üçünü bildiğiniz zaman yaparsınız diye de düşünüyorum. Aynaroz Kadı, Kadısı, Bir Kabuk Devrildi. Bu iki eseri de arkadaşlar filme çevrildi. Bu nedenle bilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Diğerlerinin çok çıkacağını düşünmüyorum ama istiyorsanız böyle bir not alabilirsiniz. Şiirlerini Feryat ismini toplamıştır. Bir tane roman yazmaya çalışmış Sinan Çelebi fakat başarılı olamamış ve bu yüzden de yarım kalmıştır diyebiliriz. Şimdi gelelim İbnür Refik Ahmet Nuri sekizinciye. Arkadaşlar biz hatırlarsanız demiştik ki Reşat Nuri arkadaşlarıyla birlikte Kelebek dergisini çıkartmıştı. Bu dergi mizah dergisiydi. Bunu kimlerle çıkardı? Münif Fehim, Mahmut Yesari, bir de İbn-i Refik Ahmet Nuri sekizinci ile. Kendisi arkadaşlar içinizde Fenerbahçeli olan var mı bilmiyorum ama Fenerbahçe'nin ilk futbolcularından aynı zamanda da ilk başkanlarından bir tanesidir. Ankara Halkevi Tiyatrosu'nda ölümüne kadar yönetmenlik yapmıştır arkadaşlar. Döneminin tanı, e, tanınmış bir komedi yazarıdır. Aynı zamanda da yönetmenidir. Arkadaşlarıyla kurmuş olduğu mahalle tiyatrosunda Ramazan gecelerinde orta oyunundan e, esinlenerek, Karagöz'den esinlenerek birçok oyun sahnelemiştir. İkinci Meşrutiyet'ten sonraki yıllarda zaman zaman oyuncu olarak da ortaya çıkmıştır. Darülbedai'den ayrılan bazı arkadaşlarıyla Yeni Tiyatro adıyla bir topluluk kurmuştur. İlk tiyatro denemesi arkadaşlar Çoban Kızı adlı komedi özelliği taşıyan tiyatrosudur arkadaşlar. Beğenilmiştir. Bu hadise onun tiyatroyu meslek olarak edinmesinde etkili olmuştur. Halkı güldürmeye, eğlendirmeye e, çaba göstermiştir ve bunu kendine görev olarak görmüştür. Kendisini, kendisini bunu yapması gerektiğini düşünür. Devam edelim. Büyük bir kısmı arkadaşlar Fransız yazarlarından, yazarlarından Türkçe'ye uyarlamıştır. Vaudeville ve komedi tarzındadır. Eski İstanbul yaşamını kadın erkek, karı koca, ana baba, çocukluk ilişkilerini güldürü komedi şeklinde kaleme almıştır. Sivrisinekler arkadaşlar en önemli tiyatrolarından biridir. Kendisi sekizinci soy isminin almasının sebebi ise arkadaşlar sekizinci adlı bir tiyatro e, eseri yazar ve bu arkadaşlar en çok sevmiş olduğu tiyatrosudur. Bu yüzden bu soy ismi almayı uygun görmüştür. E, tiyatroya bir kimlik kazandırmıştır diyebiliriz. Eğitsel, öğre, didaktik bir kimlik kazandırmıştır dememiz daha doğru olacaktır. Şimdi bakıldığı zaman arkadaşlar hangileri önemli? Şimdi bakıldığı zaman hepsi tiyatro. E hocam demek ki bu abimizin tiyatroları önemli. Tabii ki güzel kardeşim. Başlangıçta bir, çoban kızını bileceksin. İki, sekizinciyi bileceksin. Sekizinci nerede? Bir sonraki sayfada herhalde. Sekizinciyi bileceksin güzel kardeşim. Buraya bakıyorum böyle bir çok bilmen gereken yok. Belkıs bir nota tamam. Burada da bilmen gerek yok.
Burada da arkadaşlar çok bilmenize gerek yok. Buraya bakıyorum. Yine arkadaşlar çok bilmenize gerek yok. Bu sayfadan bir tek Çoban Kızı'nı bilseniz yeterli olacaktır. Bir sonraki sayfaya bakalım. Ne kadar çok tiyatro yazdığını görüyorsunuz kıymetli dostlar. Burada arkadaşlar bilmeniz gereken sekizinciyi arıyorum bir yandan da. sekizinci nerede? sekizinci, sekizinci. sekizinciyi yazmamışız galiba. Neyse arkadaşlar sekizinci adlı tiyatrosunun önemli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Sivrisinekler önemli güzel kardeşlerim. Sivrisinekleri bilmenizde de fayda vardır. Buraya bakıyorum. Başka bilmeniz gereken çok da bir eseri yok arkadaşlar. Bunları bilmeniz yeterli. sekizinci Sivrisinekler, bir de arkadaşlar Çoban Kızı. Bunları bildiğiniz zaman yapacaksınız diye düşünüyorum. Evet kıymetli dostlar, şimdi gelelim Ruşen Eşref Ünaydın'a. Döneminin ünlü yazar ve fikir adamlarıyla röportajlar yapmıştır arkadaşlar. Yeni bir çığır açmıştır. Ruşen Eşref'in hayatı seyyah gibi geçmiştir. Ee, seyyah ismini gördüğünüz zaman daha çok aklınıza Ruşen Eşref Ünaydın gelsin. Diyorlar ki Mustafa Kemal Atatürk'le yapmış olduğu bu mülakatla e, tanınacak. Anafartalar kahramanı kumandanı ya da Mustafa Kemal ile Mülakat isimli röportajıyla arkadaşlar bir ilişki gerçekleştirmiştir ve Mustafa Kemal Atatürk'ü Türk ve dünya kamuoyunda tanınmasını sağlayan ilk ve tek gazetecidir. Hani ilk gazetecidir demek daha doğru olur. Bir de Atatürk'ün kankası var, Falih Rıfkı Atay. Onu da bileceğiz ama onu Cumhuriyet'in öğretici metinleri kısmında yer almayı daha doğru buldum. Devam edelim kıymetli dostlar. Ruşen Eşref Ünaydın'dan Türk devrimine inanan, devrimin e, yaşama geçmesi için Mustafa Kemal'le birlikte yürüyen aydınlarımızdan bir tanesidir. Röportaj ve mülakat türlerini edebiyata o kazandırmıştır. Şimdi röportaj ve mülakat arasındaki fark ne? Arkadaşlar röportaj günümüzde bildiğiniz gibi bir e, röportaj değildir aslında. Röportaj dediğimiz şey bir şeyin araştırılmasıdır. Yani git soru sor cevap al, soru sor cevap al. O mülakattır. Bak, sorulan soruya aldığın cevap mülakattır. Soru cevap şeklinde yapılan şey mülakattır. Röportaj dediğin şey bir şeyin araştırılmasıdır. İstersen bunu soru sorup cevap alarak yazabilirsin. İstersen gidip araştırarak yapabilirsin. Yapmış olduğun araştırmaya röportaj adı verilir. Mülakatta verilen cevabın aynen yazılması mecburidir. Tamam mı güzel kardeşim? İstanbul'u tasvir eden Ayrılıklar adlı kitabından dolayı arkadaşlar İstanbul Seyyahı olarak da anılacaktır.
Evet, şimdi bakalım eserlerine. Bilmemiz gereken eserleri. Bu videomuz çok kısa sürdü, farkındayım. Diyorlar ki Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal ile mülakat. Çanakkale'de savaşanlar dediler ki Atatürk'ün hastalığı. Bu dört tane röportajını bildiğiniz zaman yeterli. Burası arkadaşlar mülakat özelliği taşır zaten. Bunu da bilmemiz lazım. Mensur şiirleri var Damla Damla ismiyle. E, gazete yazıları çok önemli değil bence arkadaşlar. Bu yüzden buraya bir çarpı atıyorum. Hatıraları bana sorarsanız arkadaşlar onlar da çok önemli değil. E, Galatasaraylı olduğu için belki bunu alabilirim diyeceğim. Başka bir şey diyemiyorum. Galatasaray ve futbol. Atatürk'ü özleyiş, Atatürk Tarih ve Dil Kurumları da önemli. Neden olmasın? Ama hatıralarını çok bilmemize gerek yok. Gazete yazısını çok bilmemize gerek yok. Mensur şiirlerinden damla damla, röportajlarından diyorlar ki Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal ile mülakat diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde bazı bağımsız sanatçılarımız var. Az önce bahsetmiş olduğumuz, yani bundan önceki videoda bahsetmiş olduğumuz Ebubekir Hazım Tepeyran, E, Halide Nusret Zorlutuna gibi sanatçıları bazıları bağımsız olarak kabul ediyor ama e, Milli Edebiyat dönemine ait olduğunu söylemek, yani Türkçülük akımı içerisinde olduğunu söylemek, memleket edebiyatı içerisinde olduğunu söylemek daha tatlı olacaktır. Çünkü e, daha çok profesörler, doktor, doçentler bu şekilde kabul ediyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Mehmet Akif Ersoy'la, Yahya Kemal Beyatlı'yla yolumuza devam edeceğiz güzel kardeşlerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.